Videolarını kurgularken müziğini uzatmakta veya kısaltmakta problem çekenler, bu video sizin için. Müziklerinizi istediğiniz uzunluğa otomatik olarak getirebilmek için Premiere Pro'nun Remix adında çok güzel bir özelliği var. Şimdi gelin bu özelliği nasıl kullanıyoruz birlikte bir göz atalım. Örnek bir proje açtım. Projem elli sekiz saniye. Müziğim ise iki dakika on beş saniye. Benim bunu elli sekiz saniyeye getirmem gerekiyor. Ne yapıyorum? Hemen müziğime sağ tıklıyorum ve Remix seçeneğini görüyorsunuz. Remix'e tıklayıp Enable Remix diyorum. Essential Sound bölümüne Remix paneli açılıyor. Burada Target Duration'ı görüyorsunuz. Target Duration'a videomun uzunluğunu gireceğim. elli sekiz ve OK diyorum. Bu kadar. Premiere otomatik olarak müziğin ritimlerini belirliyor ve buralardan keserek yeni bir müzik kurgusu oluşturuyor sizin için. Tam tersini de yapabilirdim. iki dakikalık bir videom için bir dakikalık bir müziği de iki dakikaya çıkarabilirdim. Bu videoyu hemen bu özellikten haberdar olmasını istediğin arkadaşına gönderebilir ve kaydedebilirsin. Ayrıca profilimde bunun gibi birçok video var. Bir takibini de alırım.